ee, mehlebes. Gabsa özellikle eee sabah alanda cevizin, kiraz ve diğer e, sert şeklindeki meyvelerin yetiştiği bir eee bahçeleriz. Tabii bunun biraz daha ilerisinde eee böyle böyle bahçelerde, böyle tarla düzeninde, tarladan bu tarafını da görseniz oraya kadar gitme imkanınız dahi olmaz. E, orada Yangın tamamen ee, mahalle sakinliği zaten akşam da takip edilmişti. Şimdi e, evler de yandı, oradaki e, tarım arazileri de yandı. Çok şükür ki bayır Ağacı'nda şu anda bu tarımda da görüştük. Orada e, yangının sıçramışlık bir durumu yok ama burada Güzelbağ'da çok hızlı bir şekilde geldi. Biz tam belirli e, bir çalışırken özellikle hayvanların e, kamyonlara aktarılması için çalışma yaparken, orada yardımcı olurken sevkiyatını bir şekilde hızlandırırken çok hızlı bir şekilde mahallenin ortasına kadar e, kendi alabildiği kadar evindeki kıymet eşyasını ve e, hayvanlarını aldılar. Kendi canlarını kurtarıp bir kısmı burada en mahallenin tam çıkışında bekliyorlar. Ee, bir kısmı da aşağıya alaya buradan üreticilerimizden özellikle şu anda e, inşallah da oralarda hem batı bölgesindeki bu aram, osmanlı aşağıdaki işte merkez mahalle, tozluğ, emiş belediğimiz, buradaki mahalledeki e, çiftçi üreticilerimizden üreticilerimizden diyeceğim, e, buradaki hayvan sevk oradaki e, kendi ahırlarında ya da uygun yerlerde yerleri olan varsa, zaten belediyemiz, yerel yönetimimiz bu konuda hassasiyet gösteriyorlar, gerekli çalışmalar yapıyorlar, bu hayvanları ve insanları gerekli yerlere yerleştiriyorlar, burada hiç şüphemiz yok de dram olarak başka yazdığımız yardımcımla beraber Hayri Bey'le beraber bugün sabahtan beri buradayız. Ee, birlik beraberlik e, günü bugün. Ee, i̇nşallah Allah'ın ve yardımıyla yangın durduktan sonra her şey kontrol altına aldıktan sonra Türk milleti e, hem devletimizin desteğiyle hem de Milletin birbirine kenetlenmesi hususunda daha önce de bu tür badireler atlattık, her konuda olduğu gibi. Biz bu yaraları sararız ama şu anda birlik beraberlik içerisinde bir şekilde bu koordinasyonun sağlanması gerekiyor. Devlet büyüklerimiz zaten abi, e, dönüyor, bana az, e, şu anda Banavgat merkezinde olduğu için e, yangında Antalya'da, e, Malum, devlet deyin büyüklerimiz, deyin. bakanlarımız orada. Tabii ee, orada çok ciddi aslında bana uğraştı. Şu anda burada sabahtan beri 4-5 tane helikopter görüyorum ama şu anda helikopter e, akışı da durdu. E, muhtemelen bir ihtimalle yangın. Yangın. Tekareti alınması değil. Şu an çünkü yarı tarafa doğru. Görüş yok. Bu taraftaki mahallelerimiz var. Alara Tabi birçok yerde yangın var. helikopter yetişmiyor olabilir. Ama zaten yerel yönetimin e, gidan ondan sonra ara zönleri diğer serbest sektörde olan işte beton arabaları herkes burada. Biz de bize bizler şunu istiyorum. Yani insan gücüyle burada yardım yangına yardımcı olabilecek. Herkesi yardımcı Bize Az önce burada evet. olduğumuz